Borsa ile ilgili en çok gelen sorulardan bir tanesi de borsa riskli bir yatırım aracı mı? Borsada paramı sıfırlayabilir miyim? Borsada paranız sıfırlanabilir mi? Evet, çok çok düşük bir ihtimaldir ama bu mümkün, geçmişte oldu. Bir e, bankaya devlet el koyabilir ve o banka hissesi sıfırlanabilir. Geçmişte bunu yaşadık. E, şirket iflas edebilir ama bu tabii şirketin yapısıyla da ilgili. Yani siz e, piyasa değeri düşük olan, e, borç stoğu yüksek olan, işleri iyi gitmeyen şirkete yatırım yaparsanız böyle bir riski de üstlenmiş olursunuz elbette. Ama Türkiye'nin güçlü şirketlerinden, ilk otuz şirketlerinden birine yatırım yaparsanız elbette ki bu riskiniz en düşük seviyeye inmiş olur. Borsada para kaybedebilir misiniz? Evet, kaybedebilirsiniz. Nasıl olur bu? Bunda da kısa vadeli yatırımcı mantığında iseniz, kısa vadeli spekülatif hareketlerden para kazanacağım diyorsanız bu spekülatif hareketler size para kazandırabileceği gibi para kaybettirebilir de, bu riski de üstlenmiş olursunuz. Özellikle volatilitesi yüksek olan hisselerden uzak durmanız gerekir. Çünkü ani iniş çıkışlar yapan hisselerde risk oldukça yüksektir. Bunu önlemek için büyük istikrarlı şirketlere yönelmek lazım. Yani Türkiye'nin en büyük şirketlerine yatırım yaparsanız uzun vadede riskleriniz çok çok düşük olur. Hatta birçok yatırım aracından daha fazla para kazanma olasılığınız da çok yükselir. En büyük risklerden bir tanesi, özellikle sosyal medyada görüyoruz. İşte e, geçen seneden bu seneye diyor şu senet diyor yüzde beş yüz değer kazandı diyor ve insanlara bir umut aşılıyor. İnsanlar da o senede giriş yapıyor, parasını yatırıyor. Tabii hiçbir senet yok ki her sene yüzde beş yüz değeri artsın. Yani paranızı bir senede koyacaksınız. O senet sizin paranızı her sene beşe katlayacak. Elbette ki böyle bir dünya yok. Eğer bir senet yakın bir zamanda yüzde beş yüz değer artışına gitmişse oradaki kârda olan yatırımcılar karlarını realize etmek için satışa geçmişlerdir ve alıcı olarak da sizi belirlerler. Siz alırsınız, onlar satar. Onlar kazançlı satarlar, karlarını alırlar. Siz yüksek fiyattan alırsınız, hissenin fiyatı düşer. Siz uzunca bir süre beklersiniz. Hiç de öyle bir önceki sene para beşe katlandı diye sizin paranız da beşe katlanmaz. Sizin paranız o gün olur yarıya düşer. Böyle bir risk var mı? Elbette var. Bunu da gidermenin en basit yolu hep söylediğim gibi uzun vadeli yatırımcı olmak, büyük şirketlere, temettü şirketlerine, karlılığı olan şirketlere, geleceği olan sektörlere, sürekli karını arttıran, yatırım yapabilen şirketlere yatırım yapmak, riski en düşük seviyeye indireceği gibi para kazanmayı da uzun vadede ihtimali artıracak sebeplerden olacaktır. Risklerden bir tanesi de şu: insanlar borsaya maalesef yeri belli olan parayı yatırıyorlar. Yani bir miktar param var, bu parayla araba alacağım, ev alacağım, yazlık alacağım, işte evleneceğim, çocuğu evlendireceğim. Bu parayı borsaya koyayım, üçe beşe katlasın, işte daha iyi bir araba alayım, daha bir ev, iyi bir ev alayım, daha iyi bir yazlık alayım, işte daha iyi bir evlilik yapayım, işte çocuğa daha iyi imkanlarla bir evlilik yaptırabileyim falan. Yeri belli olan parayı borsaya koyarsanız çok ciddi bir riskin altına sokmuş olursunuz. Paranızı, o paranızla alabildiğiniz arabayı da alamayabilirsiniz. O paranızla alabileceğiniz yazlığı da alamayabilecek noktaya gelirsiniz. Çünkü borsa riskli bir yatırım aracıdır. En nihayetinde doğru yatırım mantığı gütmez isek, sizin dışınızda, piyasanın dışında da gelişen durumlar olabiliyor. İşte bir savaş anı olabiliyor. Hiç beklenmedik bir anda dünyada bir savaş çıkabiliyor ve o piyasaları alt üst edebiliyor. İşte bir salgın yaşadık. Hiç kimsenin beklemediği bir şeydi ve bir anda piyasalar alt üst olabildi. Dolayısıyla piyasalarda sakin kalmalı, uzun vadeli düşünmeli ve güçlü, karlılığı olan, geleceği olan sektör ve şirketlerle yol almak gerekiyor. İşte bu durumda riski çok düşük seviyelere düşürmüş oluruz. Paramızın sıfırlanması gibi bir ihtimali çok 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 yok denecek noktalara taşımış oluruz ve uzun vadede tam da tersi iyi karlar elde edebilecek noktalara gelmiş olabiliriz. Tabii ki panik yapmadan uzun vadeli bir kenarda bir yere kullanmayacağımız, unutabileceğimiz, koyduğumuzda orada on sene kalabilecek paramızla çok ciddi paralar da kazanmamız mümkün müdür? Evet, mümkündür.